Bu konuyu şu an açmak istemez.
Hala onu düşünüyorsun değil mi?
Buna cevap vermek istemiyorum.
Hayır bile diyemiyorsun yani. Rüyalarımı yazmamı istedi.
Anladım.
Gerçi rüya konusunda uzman olan sensin.
Buyur bakalım Nisan Tek. Ne duymak istiyorsun Nisan?
Onu unuttuğunu, hiç düşünmediğini, senin için sadece benim olduğumu duymak istiyorum. Benden vazgeçmemeni istiyorum.
Senden asla vazgeçmem.
Ne yaşlılık dumanı. Sen yanımda ol yeter, severim her zamanı. Gönlümün tek yoldaşı. Seninle sevdim ben yaşamayı her anı. Bu sevda coşkun akar, aşar bendi sılayı. Saçlara düşen aklar, karlı dağların başı. Bir bakışın yeter bana, gönlümün tek yoldaşı. Gönlümün tek yoldaşı. Seninle sevdim ben yaşamayı her anı. Bu sevda coşkun akar, aşar bendi sılayı. Saçlara düşen aklar, karlı dağların başı. Bir bakışın yeter bana, gönlümün tek yoldaşı. Gönlümün tek yoldaşı.